Herkese selam. Nefis Maceralarım kanalına ve mutfağına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere muhteşem bir poğaça tarifi vereceğim. Bu tarif tam tariftir. Okullar açılmadan önce beslenme çantası içinde hazırlayabileceğiniz bu tarifi hemen sizlerle paylaşmak istedim. Dilerseniz hemen tarifine geçelim. Öncelikle bir su bardağı ılık hale getirdiğimiz sütümüzü ve bir su bardağı suyumuzu, yani ılık suyumuzu, bir paket instant maya ve üç yemek kaşığı kadar toz şekerle birlikte yoğurma kabımıza alıp karıştıralım. Ve üzerini kapatıp beş dakika kadar mayanın aktifleşmesi için dinlendireceğiz. Burada dikkat etmemiz gereken kısım süt ve suyun ısısı oluyor. Kesinlikle çok sıcak olmamalı ya da e, soğuk da olmamalı. Böyle sıcağa yakın e, ılık halde olursa eğer mayanız çok daha iyi bir şekilde aktifleşecektir. Bu şekilde üzerini kapatıyorum ve beş dakika kadar dinlendirdikten sonra aktifleşen mayamın üzerine bir su bardağı sıvı yağını ilave ediyorum. Ardından iki adet yumurtanın beyazı, sarılarını üzeri için ayıracağız. Ve bir tatlı kaşığı tuz ekleyip tekrar karıştırıyorum. Unu eklemeden önce böyle malzemelerimi karıştırıyorum ki unu eklerken biraz daha eşit şekilde tüm malzemeler yayılmış olsun. Gerçekten çok kolay bir tarif. Bu tarifi denemenizi yani şiddetle öneriyorum. En az bir kere olsun mutlaka deneyin. Çok beğeneceğinize gerçekten eminim. Sonrasında yaklaşık altı su bardağı kadar unumu ekleyerek hamurumu yoğurmaya başlıyorum. Unu böyle yavaş yavaş ekleyerek hamurunuzu yoğurursanız çok daha kolay bir şekilde kıvamını da görmüş olacaksınız. Un markasına göre miktarda e, ufak değişiklik olabilir. Sizin ununuzda kullandığınız markaya göre beş buçuk su bardağı da denk gelebilir. Ya da ben altı su bardağı kullandım ama sizin kullandığınız unda altı buçuk su bardağı da denk gelebilir. O yüzden e, net olarak altı su bardağı demeyeceğim. Ortalama altı su bardağı diyorum. Kontrollü bir şekilde özellikle beş su bardağı e, unu ekledikten sonra kontrollü şekilde hamurunuzu yoğurursanız e, çok daha garantiye almış olursunuz.
Ununu fazla kaçırmamaya dikkat edelim. Çünkü unu ne kadar fazla eklersek hamurumuz sert kıvamda olur ve poğaçamız da buna bağlı olarak da yumuşak olmaz. O yüzden un miktarına kesinlikle dikkat ediyoruz. Hamurumuz böyle ele çok hafiften yapışır kıvamda olmalı. Böyle yoğurma kabımın kenarlı, kenar kısımlarında kalan unları ve o minik minik hamur parçalarını da toplayarak hamurumu yoğurmaya devam ediyorum. Kısa süre içerisinde hamurumuz hazır hale gelmiş olacak. Hemen kıvamını da sizlere göstermek istiyorum. Bu şekilde çok hafiften bir elime yapışma hissi var. Bu hissi yakaladığınızda hamurunuzun kıvamı olmuş demektir. Hemen üzerine hava almayacak şekilde kapatıyoruz ve bir saat kadar hamurumuzu mayalanmaya bırakıyoruz. Mayalanma sırasında da üzerini mutlaka böyle sıcak tutacak şekilde örterseniz çok daha iyi bir şekilde hamurunuz kabaracaktır o ısının etkisiyle. Bu noktaya da dikkat edelim. Bu arada bana destek olmak için de tarifimi izlerken aşağıdan beğeni yapmayı ve kanalıma abone değilseniz de abone olmayı lütfen unutmayın. Sizin desteğiniz benim için kıymetli biliyorsunuz. Ve süre sonunda mayalanan hamurumu da hemen açıyorum. Bu şekilde hamurum kabarmış oluyor. Sonrasında üzerine hafifçe böyle un serperek hamurumun havasını alacağım. Şu hissi gerçekten çok seviyorum. Böyle dokununca yavaş yavaş iniyor ya kabaran hamur, gerçekten çok hoşuma gidiyor. Bu şekilde kenarlardan ortaya doğru bastırırsanız çok da fazla söndürmenize gerek yok hamuru. Ve elimizi hafifçe unlayarak hemen cevizden çok az daha büyük parçalar kopararak bu şekilde kenar kısımdan ortaya doğru katlaya katlaya şekil veriyorum. En sonda bu birleşim yerini elimin ayasıyla iç kısma doğru iterekten beze haline getiriyorum.
İstediğiniz boyutta yapabilirsiniz bu poğaçaları. Ben böyle biraz daha küçük küçük seviyorum. Çok büyük sevmiyorum. O yüzden böyle ufak parçalar kopararak şekil verdim. İstediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Başka bir şekil de verebilirsiniz dilerseniz. Tamamen tercihinize kalmış. Ben her zaman bulunduruyorum e, bu poğaçayı buzluğumda. Şimdi de çocukların beslenme çantası için hazırladım. Hemen böyle bir saklama kabına alıp dondurucuya attım. Onları çıkardığım zaman arasına bazen e, çikolata sürüyorum. Bazen işte farklı şekilde değerlendiriyorum. Kahvaltıda da çok güzel gidiyor. Dondurucudan böyle akşamdan çıkarırsanız eğer ya da sabah okula gitmeden önce bile çıkarsanız zaten onlar yiyene kadar e, buzluğda çözülmüş oluyor. Garantili tariftir. Mutlaka deneyin bu tarifi. Bu arada Instagram üzerinden de nefis maceralarım yazarak beni takibe geçip oradan da destek olursanız beğeni ve yorum yaparak çok sevinirim. Ve kanalımdan denediğiniz tariflere e, mutlaka yorumlarda görüşlerinizi bildirin. Sizin geri dönüşlerinizi, yani tarifleri beğendiğinizi ya da beğenmediğinizi de merak ediyorum. O yüzden yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Ve e, yaptığınız tariflerin fotoğraflarını da bana yine Instagram'dan gönderebilirsiniz. Bu şekilde tüm hamurum bitene kadar şekil verme işlemine devam ediyorum. Bir buçuk tepsi kadar poğaça çıkıyor bu tarifle. Ve üzeri için ayırdığım yumurta sarısını da hemen yumurta fırçamla böyle çırptım çırptım ve üzerine sürdüm. Ee, yumurta sarısının içerisine yani pekmez, süt gibi yani herhangi ek olarak hiçbir şey katmanıza gerek yok. Sadece yumurta sarısı yeterli. Yumurta sarısını da iki adet olarak kullandığımız için gayet yeterli bir miktar. Kızarması için de çok güzel renk veriyor kızarınca. Yani pamuk gibi çok güzel bir tarif.
Son olarak üzerlerine hafifçe de susam serperek önceden ısınmış yüz seksen derece fırınımızda poğaçalarımızı pişmeye bırakıyoruz. Kızarana kadar pişireceğiz ve piştikten sonra dikkat etmeniz gereken bir nokta daha, poğaçalarınız piştikten sonra, yani kızardıktan sonra fırında fazla tutmamak. Fırında tutmadan, e, poğaçalarınızı çıkarın ve soğuyana kadar, yani o sıcağı çıkana kadar üzerine temiz bir bezle örterek, e, dinlendirin. Bu kısım da çok önemli. Umarım beğenmişsinizdir. Buraya kadar izlediyseniz lütfen beğeni yapmadan geçmeyin. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Bir sonraki tarifte görüşmek dileğiyle. Yorum yapmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.